Ben buraya bir dua yazdım. Bu duayı her zaman okuyabilirsin. Sınavında başarılı olursun. Yanında dursun, tamam mı? Zamanınız başladı. Ne yapıyorsun sen böyle? Bu kağıtan kopya çekip cevapları yazıyorsun. Hayır öğretmenim. Kopya. Ne oldu? <laughs> Sizin bu kopi gelininiz sınavda kopya çekerken yakalanmış. Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.